Merhaba arkadaşlar. <laughs> İşte yeni minik mutfağımızda size merhaba diyoruz. Değil mi Mert?
Evet.
Bugün Mert ne oluyor? Aşçı.
Evet.
Şef oluyor. Evet Mert, ne yapacaksın bize? Önce mutfağımızı bir tanıtalım mı?
Evet.
Evet, mutfağımız.
Bu da su koyacağız, sonra makarnaların rengi değişecek.
Aa, makarnaları mı pişireceğiz orada?
Evet ama makarnaların rengi değişiyor arkadaşlar.
Değişiyor, evet. Burada bir fırın var. Burada bir bulaşık makinamız var. Bulaşık makinesinin içinde sepetimiz var, bardaklarımız var. Bunlar yıkanmış mı Mert?
Ne?
Yıkandı mı bunlar?
Evet.
Temiz. Burada bir buzdolabımız var. Ha, buzdolabının içinde balık var, et var, havuç var. Başka? Burada da bir sütümüz var. Tencerelerimiz var, tabaklarımız var. Çok güzel bu mutfak, değil mi?
Evet.
Bir de mikserimiz var.
Evet ama mikser değil. Böyle karıştırıyorsun.
Mikser işte onun adı. Onun adı mikser.
Arkadaşlar bunların...
Sonra burada kahve yapabiliyoruz. Kapsüllerimiz var burada. Meyve suyumuz var, değil mi Mert?
Evet.
Başka nelerimiz var? Bakalım bakalım bakalım. Burada buz yapma makinemiz var. Buz yapıp buzu veriyor. İçinde buz var mı Mert?
Var.
Buzu bakalım. Aa evet, bakın burada içinde buz var. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Hadi şimdi.
Hadi şimdi makarna yapalım mı?
Evet hadi su.
Tamam, hadi suyu koyalım.
Ama dökülürse oraya.
Dikkatli dökersen bence dökülmez. Evet, şimdi suluğumuzdan su koyuyoruz. Makarna pişireceğiz arkadaşlar. Çalıştır bakalım ocağı. Çalıştır. Evet, bakın kaynıyor. Hadi getir makarnalarımızı dökelim. Makarnalarımızı döküyoruz. Fokur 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 kaynıyor, fokur fokur. Evet, makarnalar da döküldü.
Aa!
Pişecek şimdi makarnalarımız.
Makarnalarının rengi değişiyor.
Evet. Piştikçe makarnanın rengi değişiyor. Evet, tuz. Onları çeviriyorsun ama çeviriyorsun. Tek tek yap. Tek tek yap. Bak böyle çevriliyor.
Önce tuz.
Önce tuz. Tamam, çevriliyor ama bak göstereyim mi ben sana? Sen çalıştır onu. Böyle tutup çeviriyorsun bunları. Bak böyle. Öyle dökülüyor. Hadi çalıştır.
Bu da su mu?
Heh, makarnalar fokur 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 pişiyor. Tuz koyduk, karabiber koyduk. Evet. Tamam. Şimdi tabaklarımızı da çıkaralım. Hem sana tabak, hem bana tabak. Makarnayı koyacağız. Ay, kapağımız çıktı. <laughs> Ay, al bunları sofraya, masaya koy. Orası masa ya. Çatal bıçaklarımızı çıkaralım. Makarna yiyeceğiz. Et yiyeceğiz, değil mi? Al bakalım çatal bıçakları.
Bu çatal bıçakları da al.
Anne, kaşıkla makarnayı karıştıracağım.
Hı. Tamam, kaşıkla da makarnayı karıştıralım. Kaşığımızı da buraya koyalım. Makinemizi kapatalım. Evet. Evet. Çalıştı mı?
Olmuyor.
Tamam, demek ki makarna oldu. Makarnalarımız bence pişti artık. Makarnalarımızı alalım mı bununla tabaklara? Hadi al bakalım.
Ama bu olmuyor pişirecek.
Onunla alabiliriz. Tabakları getir alalım hadi. Getir tabağı. Önce tabakları getir, makarnaları koyalım. Tamam, durdu o. Tabakları getirmezsen alamayız ama. Evet, tabakları getir. Alalım makarnayı. Hadi bakalım. Oo, Mert bize yemek hazırlıyor. Getir. Orada bir şeyler oluyor. Mutfakta bir şeyler karıştı. Getir tabakları, makarnaları koyalım. Hadi. Evet, al koy bakalım makarnaları sofraya hazırlıyor Mert bize şimdi. Yemek yapıyor. Çok lezzetli hem de. Hadi bakalım koy makarnaları. Evet, bir tabağa biraz koy. Bir tabağa da biraz koy. Ah, evet tamam. Tekrar hadi. Tekrar bakalım.
Makarna, ay.
Koydun mu? Hadi koy.
Sileriz.
Evet hadi koy bakalım makarnaları tabağa.
Pişiyorlar.
Makarnaları tabağa koyuyoruz. Meyve suyunu da koyuyoruz. Çatal bıçaklarımız da hazır orada. Soframızı da hazırlıyoruz.
Ama bu ya.
Evet. Meyve suyu bu. Bak meyveler var üstünde. Bu meyve suyu, bunlar da kahve kapsüllerimiz, kahve yapıyoruz. Koy bakalım, hadi koy. Evet. Şimdi tamam, bir tane daha makarna al. Sonra buzdolabından bir tane balık alalım. Havuç alalım. Bunları da fırına atalım pişsin. Tamam mı? Havuçları dilimler misin önce bizim için?
Tamam, bir tane daha balıkları pişirelim ama.
Tamam, balıkları fırına atıp pişireceğiz.
Balıklarıma ben sulu balık yapacağım. Bazen sulu balık olur ya.
Yok, sulu balık yapmayacağız şimdi. Onları fırına atıp pişireceğiz. Hadi. Hazırla. Önce havuçları keser misin bıçakla?
Ama anne.
Bıçakla havuçları keser misin bebeğim?
Tabii.
Bak havuçlar orada. Hadi. Kes oradan. Kes. Ben de sofrayı hazırlayayım. Çatal bıçaklarımızı yapalım. Ah, ne oldu? Havuçlar düştü mü yoksa?
Balık bir tane düştü.
Havuç bir tane mi düştü? Mikserimizi şuraya koyalım. Evet, tabakları koyalım. Evet. Kestik mi havuçları?
Evet.
Tamam, şimdi onları tencereye koy. Fırına atalım.
Ama balık tavada pişer.
Tamam, fırın böyle pişirelim işte. İki tane de havuç koyalım.
Anne ama ben sulu balık yapacağım.
Efendim. Sulu balık yapmayacağız. Yok şimdi. Hadi aç fırını.
Ama sulu
Aç fırını. Koy balığı.
balık yapmak.
Aa, suyumuz akmış buradan. Aa, neden suyumuz akmış buraya? Tamam, hadi tavada pişir balıkları, servis edelim tabağımıza.
Ama sulu balık da Eskiden ben sulu balık yapıyordum bebekken. Hatırladın mı?
Öyle mi?
Evet, onun gibi yapmak istemiştim.
Hmm. Tamam, şuraya da kahvelerimizi koyalım. Ben bir de kahve içeyim, olur mu?
Anne ama o çikolata.
Tamam, çikolatalı kahve işte. Çikolatalı kahve. Buradan bardaklarımız nerede bizim Mert?
Anne, biraz daha su koyalım.
Bardaklar makinede mi? Makinedeki bardakları çıkaralım.
Anne, suyumuz bitmiş.
Heh. Kahve yapalım. Makinedeki bardakları çıkardık. Evet. Tamam, yeterli. Yeterli.
Su, balık yazıyor.
Balık haşlama yapıyoruz biz şimdi. Kahvemiz de oldu. Ben kahvemi içeyim. Oh, kahvemiz de çok güzel.
Aa,
Aa, balık da pişiyor. Çok güzel. Balık da piştikten sonra tabaklara koy. Hep beraber yiyelim, tamam mı?
tamam.
Tamam.
Havuçlar da pişer.
Havuçlar da pişer. Tabii ki pişer havuçlar da. Havuçlar da pişer. Evet, Şef Mert bugün bize mutfakta çok güzel yemekler yaptı, değil mi Mert?
Evet.
Yeni mutfağımız çok eğlenceli arkadaşlar. Biz çok güzel oyun kurduk mutfağımızda.
Hadi şimdi trenle çekelim.
Bu şekilde. Evet, tabak ama tabaklara koymadın. Tabaklara koy. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Sonra başka bir oyun oynayalım.
Sonra tren.
Sonra trenle oynayacağız biz. Evet. Hadi bakalım, koy.
Bunları da kaseye koyalım.
Tamam, onları da kaseye koy. Ben artık yemeğimi yiyeyim. Değil mi Mert? Ben artık yemeğimi yiyeyim.
Evet.
Bakalım nasıl olmuş, bakalım.
Ben de su içeyim.
Bakalım. Tadına bakalım. Oh, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Mert. Ellerine sağlık anneciğim.
Bu sana mı?
Öbür tabak benim. Heh, sen onu yiyebilirsin. Güzel olmuş mu? Güzel olmuş mu anneciğim? Oh, Mert de yedi yemeğini. Yeni oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Biz mutfağımızı çok sevdik. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Hadi şimdi.
Hoşça kalın.